Ay, bu ne be? Ay, bu yaratık kim? Kim bu be?
Ne bileyim ya.
Ay vallahi hiç muhatabım değilsin. Ha. Ay kapat, bize doğru geliyor kızım bu. Ha, vallahi geliyor. Ha, ha, ha. Git vallahi gebertirim ha. Benim sesim böyle çiz sesi gibidir, yemin ediyorum uzaydan doğru bir bağırırım. Herkes buraya toplanır. Git. Ay.
Kamiller. Korkmayın kız, korkmayın. Benim ailenizin balık adamı Orço. 2 O ile. <laughs> Haydi.
Orço ya. Sen var ya, Allah böyle senin altından üstünden sağından solundan tependen baksın değil mi? Korktum.
Ne işin var senin burada oğlum?
Ay vallahi hiç muhatabım değilsin. Çıkar mısın dışarı? Çık, çık.
Girl, stop please. Ben de sizin gibi yüzmeye geldim. <laughs> Haydi. Yine bırakacağım. Ha, ayıptır söylemesi, balık adamlık bizde baba mesleğidir de.
Ay yarabbim. Ay bana baksana. Bak tırnak içinde söylüyorum, sen anlamamışsın, iyi dinle. Ben sana balık adam olamazsın demedim. Sana adam olamazsın dedim ya.
Ya Dilbukatçığım, esprili kadınları severim. Güzel kadınları da severim. Ama hem esprili hem güzel kadınlara aşık olurum ben be. Dilbukatçığım, bu havuz hepimizin havuzu. Yeter ki sen iste, ben onun kiloruna bakarım canım benim. Aa, hey. Oo. Bakalım suda kilo var mıymış? Gör yardım edin, Boğuluyor görmek istedim.
Ne oldu, ne oldu ha?
Gel.
Ay ne oluyor buna ya?
Ay kızım, kızımı boğuluyor ya. Ay bunun yüzmesi yoktu. Ay vallahi boğuluyor bu. Ay kızım, bizim bunu kurtarmamız lazım yani. Yoksa var ya polislerde böyle departmanlarda yemin ediyorum şahit diye bizi süründürürler. Ay, ay, ay çabuk bir şey yapmalıyız. Ya Allah'ım başımıza gelene bak.
Beril hadi gir kurtar canım hadi. Hadi hadi.
Gel.
Ya kızım saçmalamayın ya. Üçümüz birlikte giriyoruz. O kadar yani. Ay yoksa vallahi bu bizim kabuslarımızda bu sefer bizi takip eder. Yemin ediyorum rahat bırakmaz bir daha. Çabuk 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 vallahi çabuk.
Damla su soğuk mu?
Ay birazcık soğuk ama içinde durdukça ısınıyorsun. Çocuk adama ölüyor çocuk ya. Ay, tut tut. Ay, acaba öldü mü ki? Melis baksana kızım nefesine. Alıyorum alıyorum.
Ay nefesi ne biçim kokuyordur bunun.
Ya kızım baksana şunun nefesine, ölecek çocuk diyorum baksana.
Almıyor galiba.
Ay Allah'ım öldü mü? Ne yapacağız? Ay, ay bizim bunu şimdi böyle zamanlarda kalp mesajı yapmamız gerekiyor. Evet.
Bende kalp şeklinde mesaj var. Söyle numarası kaç hemen atayım.
Ya Melis kızım ya. Yemin ediyorum sen bizim ortalamamızı düşürüyorsun ya. Öyle bir mesaj değil bu ya. Kalp mesajı diyorum sana. Allah Allah.
Suni teneffüs mü yapacaksın?
Ben değil, sizden biri yapacak işte.
Ben hayatta yapmam.
Ya kızım katil olacağız ya, siz manyak mısınız? Yapsanıza.
Ay ben bunu yaparsam zaten ölürüm. O zaman da kendimi katil olmuş olurum. Yani her şekilde hapse girerim. Hayatta olmaz yani.
Tamam yine iş başa düştü, ben yapacağım. Allah'ım yarabbim, ne olursun sana yalvarıyorum. Yani biraz sonra yaşayacaklarımdan dolayı ne olursun tez zamanda memorimi sil, yalvarıyorum sana. Hadi döndürün. Hadi.
Ne oluyor çocuklar? Bağırışlar duydum.
Hocam, hocam boğuldu boğuldu. Vallahi boğuldu, kurtarın bunu bir şey.
Ne?
Aha, Robocop Hasan Başar'ın sesi bu. Sen nereden çıktın be?
Ne boğuldu mu? Hemen suni teneffüs yapmak lazım. Açılın, açılın.
Allah'ım ne olur düşündüğüm şeyi yapmasın.
Siz merak etmeyin çocuklar. Daha önce de bir arkadaşınız boğulmuştu. Ve ben 1,5 saat suni teneffüs yaparak hayata döndüm.
Ne? 1,5 saat mi?
Merak etmeyin.
Ay hocam tırnak içinde söylüyorum, ne kadar şifalıymışsınız. Daha geldiğiniz dakikasında kalktı çocuk ya.
Orçun, Orçun evladım iyi misin?
Bırak Allah aşkına, iyi misin deyip duruyorsun bana, iyi misin deyip duruyorsun ya. Geliyorsun beni bütün milletin bu içine ediyorsun hocam ya sen ya. Mahvettin kendi türlü hocam. Gel lan ben mahvettin sen beni.
Hocam şoka girdi. Vallahi şoka girdi. Siz bakmayın ona. Yani böyle ben bir yerde okumuşum. Böyle travma sonucu streç oluyormuş. Onun gibi bir şey herhalde.